Şanlıurfa Suruç'ta yaşanmış olan bir mevzuyla ilgili haber yapılması yönünde başvurularımı sağladım. Savcılığa gerekli olan dilekçeyi de ve görüntüleri de verdim. Ama şu an herhangi bir süreçle ilgili bir gelişme yok. Belediye tarafından bana herhangi bir şey gelmedi, bir haber, bir şey sunulmadı. Bu süreç sonucunda hayvanseverlerden ve sayın savcımızdan ricam bu sürecin hızlandırılması. Çünkü vicdanen hiçbir şekilde rahat değilim. Bir ihmal sonucu oluşan bir durum var. Bunların bir an önce araştırılmasını istiyorum ki diğer canlıların da zarar görmemesi yönünde daha liyakatli insanların, işin ehli olan kişilerin çalıştırılmasını istiyorum. Veterinere kendi tarafımdan tedavi ettiğim kedi kulakları kesilecek şu an. Yanmış. Uygun olmayan koşullarda hayvanı tedavi etmeye kalkıştılar. Ben onlardan bu durumu görünce ellerinden teslim aldım kediyi. Bir ihmal sonucu bir iş makinesi içerisinde 2 gün boyunca aramam sonucunda kendi imkanlarımla buldum kediyi. Ağır yaralıydı. Akciğerinde sıvı birikmişti. Yeme içmesi yoktu. Bana hiçbir şeysi yok, işte biz tedavi ediyoruz zaten dediler ama bir piknik sepeti içerisinde kendi idrar ve dışkısı üzerinde tedavi etmeye çalıştılar. Yani bir veterinerin bunu uygun olmayan koşullarda kendi gözetimi ve sorumluluğundayken bunları yapması ne kadar normal? Hani ben nasıl onların eline teslim edip orada tedavisine devam ettirilmesini isteyebilirim ki? İçim el vermedi. Kendi imkanlarımla tedavi etmeye çalıştım. Bu şekilde yani şu an hayvanın durumu genel olaraktan veterinerin dediğine göre iyi diyorlar.